Terörsüz Türkiye için yoğun mesai sürüyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la MHP lideri Devlet Bahçeli'nin bu hafta bir araya gelmesi beklenirken iki liderin ana gündemi terörsüz Türkiye olacak. Öte yandan gözler Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu'nun 17. toplantısına çevrildi. Komisyonun ilk toplantısına katılan İçişleri Bakanı, Milli Savunma Bakanı ve Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı bu hafta toplantıda yer alacak ve sürece ilişkin kapsamlı bir sunum yapacak.
Terörsüz bir Türkiye hedefi doğrultusunda çalışmalar aralıksız devam ediyor. Gözler terör örgütü PKK'nın silah bırakma kararının ardından atılacak adımlara çevrildi. Ankara'da hem siyasi hem diplomatik trafik oldukça yoğun. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin önümüzdeki günlerde bir araya gelmesi planlanıyor. İki liderin ana gündemi terörsüz Türkiye olacak. Öte yandan Perşembe günü Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu 17. toplantısını gerçekleştirecek. Komisyonun kurulmasının ardından ilk toplantıda konuşan İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler ve Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı İbrahim Kalın bu kez son toplantıda yer alacak ve sürece ilişkin sunum yapacak. Toplantıda gelinen nokta ve bundan sonraki stratejik adımlar değerlendirilecek. Bugüne kadar komisyonda 130 kurum ve kuruluş dinlendi. Aynı zamanda toplumun her kesiminden sürece dair görüşler alındı. 17. toplantının komisyonun son dinleme oturumu olması planlanıyor. İlgili bakanlıklar ve MİT'ten alınacak son bilgilerin ardından sürecin yasal çerçevesini oluşturacak raporlama aşamasına geçilecek. Dinleme sürecinin tamamlanması ve teröristlerin silah bıraktığının teyit edilmesiyle birlikte yasal düzenleme süreci başlayacak. Komisyon toplantısında İmralı'ya ziyaret konusunun da ele alınması bekleniyor. Teklif kapsamında terörle mücadele kanunu ve infaz yasasında değişiklikler yapılması planlanırken komisyon raporunun Kasım ayı içerisinde Meclis Genel Kurulu'na sunulması bekleniyor.